Merhaba, seninle son videoda, 12. videoda genel bir özet yapmak istiyorum. İlk videoda ne konuştuk? Terapinin amacı. Peki neydi terapinin amacı? Sağlıklı olan sürece, normal süreçlere geri dönebilmek. Peki bu anormal süreçler, sağlıksız süreçler neden gerçekleşiyordu? Bizim bir çocukluk yaşantımız vardı, genetik altyapımız vardı ve bunlar kişilik sürecimizi oluşturuyordu. Ve kişilik süreçlerimizde bizim duygularımızı, düşüncelerimizi, davranışlarımızı belirliyordu. Ve bütün bunların içerisinde bir benliğimiz, bir egomuz var. Ego saygınlığını kazanmak için gerçeği bazen bazı yöntemlerle çarpıtabiliyordu. Ahşap ızgara örneğini aklına getirebilirsin veya perde örneğini. Bir ışık geliyor ama o ışık içeri giremiyor çünkü benlik kendini savunma altına alıyor. Bu gerçeklikle, maruz kaldığı gerçekliklerle mücadele edebilmesi için bir takım mekanizmalar geliştiriyor egomuz. Egomuz güçlendikçe, bu mekanizmaları bıraktıkça bu ızgaraların araları açılıp ışık yani gerçeklik olduğu gibi girebiliyor. Böylelikle daha normal bir düşünce, daha normal bir duygu kalıbı ve daha normal bir davranış kalıplarımız gerçekleşmiş oluyor. İkinci videoda neyi konuştuk? İnsanın dört boyutunu. Bizim dört tane boyutumuz vardı. Davranış boyutu, düşünce boyutu, duygu boyutu ve bu üçünün de sebebi olan kişilik boyutu. Daha sonra üçüncü bölüme geçtik. Üçüncü bölümde terapi ekollerini konuştuk. Bilişsel davranışçı terapi olsun, şema terapi olsun, psikanaliz olsun, dinamik terapi olsun. Hepsi farklı yöntemlere sahip olsa da temelde bu dört boyutla ilgileniyordu. Davranış, düşünce, duygu ve kişilik. Bu dört sistemin birbiriyle bağlantılı olduğunu bilmem bile başlangıç için yeteri kadar önemli bir bilgi. Aynı zamanda terapi ekolleri bir araç, amaç da psikolojik sağlıktı. Bir şeyleri araştırman, internete girmen gayet normal bir ihtiyaç, anlayabiliyorum. Ama araçlarla fazla vakit kaybetmek yerine amaca tekrar yönelirsen, o ilk adımı atıp kendi terapi sürecine başlarsan daha doğru, daha güzel bir adım atmış olursun. Hangi psikoloğa gidersen git, benzer yöntemleri kullandığı için içinde bulunduğun süreçleri analiz edebilir. Sen de kendi terapi sürecine gittikçe kendi süreçlerini analiz edebilirsin. Kalem örneğini hatırlarsın. Ben bu kalemin siyah olduğunu görebiliyorum. Çünkü tutup analiz edebiliyorum.
Ben kendimi analiz edebilmem için ne yapmam lazım? Gerekirse kendime bir adım geriden çıkıp kendime bakabilmem lazım. Ve kendimin 4 tane boyutunu görebilmem lazım. Davranışlarım, düşüncelerim, duygularım ve kişilik örüntüm. Sonraki videoda terapilerin uzunluğu hakkında konuştuk. Bir sürecin gerçekleşme uzunluğu ne kadar fazlaysa onu düzeltme süreci de aslında o kadar uzun olabilmektedir. 100 senelik bir disiplin psikoloji, psikoterapiler 100 senedir uygulanıyor. 100 seneden önce bu imkan yoktu. Belki aradan 100 sene geçer, hepimiz bir makineye girer ve bir saat içerisinde bütün psikolojik zorlantılarımızı bitirebiliriz. Belki de yeni bir hap gelişir, bir kere onu alırız, bütün psikolojik zorlantılarımız gidebilir. Ama şimdi elimizdeki yöntem psikoterapi yöntemi ve bu yöntem 6 ay, 1 yıl, birkaç yıl sürebilmektedir. Sen de kendi kişisel terapi yolculuğuna başladığın zaman gerekli bilgiyi terapistinden alabilirsin. Sonraki videoda, 5. videoda psikolojik zorlantılarımızın mekanizmalarını konuştuk. Depresyon, kaygı, takıntı, 8. videoda öğrenmenin mekanizmalarını yani travmayı konuştuk. 9. videoya geldiğimiz zaman psikolojik zorlanmaların en kökenine indiğimiz kişilik örüntüleri üzerine sohbet ettik. Bu 3 videoda 9. 10. ve 11. videoda farklı kişilik sınıflandırmalarına odaklandık. Hangileri vardı? Eksantrik kişilik sınıfı, dramatik kişilik sınıfı, endişeli kişilik sınıfı. Sana bazı sorular sordum. Hangi sınıftaki sorulara daha fazla evet cevabını verdiysen oralara yoğunlaşabilir, kendi kişilik örüntünün oralarda olduğunu düşünebilirsin. Tabii yine de kesin bir sonuca ulaşabilmek için profesyonel bir yardım alman en doğru sonuç olacaktır. Yani kısacası görüyoruz ki araçlarla fazla vakit kaybetmeyip o ilk adımı atıp kendi terapi sürecimize başlamamız lazım. Ve bu terapide iki insanın karşılıklı olarak gelip bazı konular üzerinden konuşması aslında işin içerisinde bazı dinamiklerin, bazı derinliklerin olduğuna bakıyor. Biz orada sen bir terapistle yolculuğa çıktığın zaman, ben bir danışanımla bir yolculuğa çıktığım zaman ele aldığımız, incelediğimiz, analiz ettiğimiz mekanizmalar var. Bu dört boyutu da iyi dinlersen, yani iyi anlarsan, davranışlarını, düşüncelerini, duygularını ve kişilik örüntünü analiz edebilecek kadar bir adım geri çıkıp görebilirsen kendinde yeni bir katman keşfedeceksin. Bu yeni katmanı keşfetmen çok önemli. Eğer bu katmanı keşfetmeden birkaç seans içerisinde terapiye başlar ve bırakırsan da olumlu bir tecrübe yaşamamış olursun. Hangi örneği vermiştim? Bir şeyi bırakacağın zaman ona neden başladığını hatırla.
Amacını kafanda iyi tut, biraz zaman tanı, birkaç seans git, kafana bazı düşünceler gelirse, zihninde bazı cümleler dolaşırsa benliğinin senin iyiliğini istediği gibi aynı zamanda bazen süreçleri baltalayabileceğini de bil. Bir 5-10 seans devam ettikten sonra göreceksin ki hayatında keşfetmediğin kendi içerisinde bazı katmanların var. Ve bu keşif derinlemesine doğru gittikçe günlük hayatındaki o psikolojik zorlanmalar da kalkacak. Seninle umarım başka bir terapi serisinde görüşürüz. Sağlıcakla kal.